Herkese merhaba. Bugün genetik danışmanlıkla ilgili merak ettiklerimizi Doktor Ahmet Yeşilyurt'la konuşacağız. Merhabalar.
Merhaba.
Her hastaya genetik danışmanlık gerekli midir Ahmet Hocam?
Kanser hastalarında aslında özellikle belirli şartlarda olan hastalara mutlaka genetik danışmanlık öneriyoruz. Ee, öncelikle hangi hasta gruplarına genetik danışmanlık öneriyoruz kısmını kısaca özetleyecek olursam, özellikle genç yaşlarda örneğin yaygın olması nedeniyle meme kanseri üzerinden örnek verecek olursam, kırk beş yaşın öncesinde tanı alıyorsa mutlaka genetik danışmanlık alması gerekli. Çünkü uluslararası kılavuzların da bunu işaret etmesi nedeniyle bunların, bu tür hastaların mutlaka genetik danışma almaları gerektiğini, genetik testler yapılması gerektiğini biliyoruz. Bazı durumlarda e, yine aile öyküsü varsa elli yaşına kadar tanı almış meme kanseri e, hastalarında da bu şekilde mutlaka danışma almaları, genetik danışmanlık için hastanelerimize başvurmaları gerekiyor.
Ee, çok teşekkürler. Genetik e, danışmanlık için ne zaman e, sizlere refer etmeliyiz hastalarımızı?
Eğer e, birkaç farklı şey söyleyebilirim. E, birden e, fazla aile bireyinde e, aynı tür kanseri görüyorsak ya da e, özellikle e, beklenen yaştan daha erken yaşlarda farklı türlerde kanserleri birden fazla aile bireylerinde görüyorsak, yani ailesel kanserler ya da kanser aileleri dediğimiz farklı türde kanserlerin görüldüğü aileleri görüyorsak ve az önce konuşmamın başında söylediğim gibi özellikle belirli yaşlarda, genç yaşlarda hastalarda kanser gördüğümüzde mutlaka genetik danışma almaları için bize yönlendirilmeleri iyi olur. Bir de kendisinde herhangi bir e, tanı alsın ya da almasın, genç yaşta bir yakını eğer kanser tanısı almış ve özellikle de genetik testte bir problem tespit edilmişse bunların mutlaka yönlendirmeleri iyi oluyor.
Çok teşekkürler. Peki son bir sorum. Genetik danışmanlık ne zaman hasta için, ne zaman hasta yakınları için düşünülmelidir?
Ee, konuşmamın başında söylediğim endikasyonlar olduğu zaman, şartlar gerçekleştiği zaman bu hastalardan mutlaka genetik danışmanlık alınması gerekiyor. Ee, yine aile öyküsünde e, örneğin kendi anne babasında olmayabilir ama teyzesi, halası gibi, amcaları ya da dayıları gibi e, kanser öyküsü olduğunu bilip e, kendisi için e, herhangi bir risk olup olmadığını e, anlamak isteyen hastalarımız. Ee, yine e, kardeşi gibi, e, anne babası gibi birinci derece yakınlarında e, özellikle genç yaşlarda tanı almış ya da birden fazla aile bireyinde söylediğim gibi e, Aynı ya da farklı kanser öyküleri varsa bu hastaların mutlaka genetik danışma almaları gerekiyor. Hastaların bazen e, tedavi seçimlerine karar verilmesinde kendileri için e, ama kendilerinde yaptığımız testler sonucu bir genetik mutasyon tespit etmişsek anne baba ve kardeşler başta olmak üzere on sekiz yaşın üstünde olmak kaydıyla diğer aile bireylerini de ulaşabildiğimiz herkesi genetik testte değerlendirmeyi ve onlarda da e, gerekiyorsa önleyici, koruyucu tedavilere yönlendirmeyi planlamak için bizleri görmeleri iyi oluyor.
Kapsamlı cevaplarınız için çok teşekkür ederiz Ahmet Hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Herkese çok teşekkür ederiz.